Hani bazı arkadaşlarım var, storylerden görüyorum, attığı durumlardan görüyorum. Adamlar biz okula ektik diyor. Hani ben okumak isteyen bir öğrenciyken ben buradayım. Onlar nasıl elleri kolları sallayarak hani e, okula ekip de gidip çarşıda falan gezebiliyorlar. Çok saçma bir şey değil mi? Okulu istemeyen o kadar gereksiz öğrenci var ki okulda. Okumak isteyenler de hepsi böyle tarlada sürünüyor yani. Ben istemiyorum şahsen. Okumak istiyorum ve peşini de bırakmayacağım hiçbir zaman.
Anladım. Ee,
O öğrencilere sağladığı imkanları bize sağlasalar, hani o gereksiz öğrencilere sağladığı imkanları bize sağlasalar, o kadar linç yiyorlar. Hani öğrenciler o kadar linç atıyorlar. Bizim ülke ekonomimiz düşmüş, bilmem ne ne bir sürü laf söylüyorlar. Okula da hiçbir zaman açıp bir kitabı okumuyorlar. Öyle değil.
yani
İnsanlar istese açar kitabını okur. Hani her şekilde. Yani bir insan okumak istese her türlü okur. Bir öğretmenin verdiği kitaptan, en ufacık bir kitaptan dahi okur yani. Ama şimdiki gençlerimize bakıyoruz hani sosyal medyadan. Linç atıyorlar. Biz genciz. Bizim elimizde bir kuruş para yok. Eğer sen okumak istesen zaten her şekilde okursun kardeşim. Ben burada bu şekilde bu koşulda okuyorsam sen el- çarşıda geziyorsun, o üstün kıyafetini zaten okursun. Ama öyle bir amaçları yok. Yol arıyorlar hani sırf hani konuşmak için, e, kötülemek için her şekilde yol, yol arıyorlar yani, bilmiyorum insanları.
anladım.